Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzda haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemlerini ele alacağız. Kabartma yöntemi, renklendirme yöntemi ve izohips yöntemidir. Birincisinden başlayalım. Kabartma haritaları. Yer şekillerini gerçeğe en uygun olarak gösteren haritalardır. Fakat bunların taşınması, üzerinde ölçüm yapılması ve aynı zamanda daha fazla maliyetli olduğundan dolayı en az tercih edilen haritalardır diyebiliriz. İkinci harita yöntemimiz renklendirme yöntemidir arkadaşlar. Buradaki renkler yükselti basamaklarını ifade eder ve birden fazla renk tonunun kullanılması aslında o arazinin dağlık bir arazi olduğunu ve yeryüzü şekillerinde çeşitli olduğunu ifade eder. sıfır ila beş yüz metre arasında kalan yerleri biz yeşil renkle gösterilir, gösteririz. beş yüz metre ile bin metre arasında kalan yerler sarı renkle gösterilir. bin bin beş yüz metre arasında ise turuncu renkle gösterilir. bin beş yüz iki bin metre arasında ise kahverengi, iki bin iki bin beş yüz koyu kahverengi ve üstü artık beyaz renkle ifade edilir. Çünkü en üstte kalıcı kar bulunduğundan dolayı biz burayı beyaz renkle gösteririz. Yine denizin bulunduğu yerde derinliğe doğru gittikçe arkadaşlar buradaki mavi tonları da ne olacaktır? Daha da koyulaşacaktır. Eğer maviler koyu maviye dönüşmüşse bilin ki derinlik fazladır. Eğer maviler açık mavi ise derinliği az olan sığ bir yer anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar biz dağları gösterirken genelde kahverengi ile gösteririz. Ama platoları gösterirken sarı ve turuncuyla gösteririz genellikle. Ama ovaları da gösterirken yeşil renkle gösteririz. Ama bu her zaman geçerli olan bir durum değildir. Bunun da istisnaları var. Örneğin istisna ovalardan başlayalım. Doğu Anadolu bölgesinin yükseltisi çok fazla olduğundan dolayı buradaki ovalar neyle gösterilir? Kahverengiyle gösterilir. Yüksek ova, Muş, Erzincan ovaları, Malazgirt ovaları kahverengiyle gösterilir arkadaşlar. Çünkü yüksekliği fazla olan ovalardır. Iğdır Ovası'nı ise sarı renkle gösteririz. Ama biz burada ne demiştik? E, ovaları genellikle yeşil renkle gösteririz. Fakat burada istisnaların da olduğunu unutmayalım. Peki istisna olan platolara bakalım. Normalde platoları biz neyle gösteririz? Sarı veya turuncu renkle. Ama Çatalca Kocaeli bölümü aşınım platosu olduğundan dolayı rengi yeşildir. Ya da Erzurum Kars platosunun yüksekliği fazla olduğundan dolayı da kahverengi tonlarla gösterildiğini ifade edelim. Yani aslında genel olarak bunlar böyle gösterilir fakat istisnaları olduğunda unutmayalım.
Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Doğu Anadolu bölgesinin yüksekliği fazla olduğu için baskın olan renk tonu kahverengi iken Güneydoğu ve İç Anadolu bölgesinde baskın renk tonu sarı veya turuncu iken Marmara bölgesindeki baskın renk tonu ise yeşil renktir. Bunları da bilelim. Geldik şimdi en önemlisi olan izohipslere. Aslında en çok tercih edilen ve kullanışlı olan budur arkadaşlar. İzohips yöntemidir. Aynı yüksekliklere sahip olan noktaların birleştirilmesi ile elde edilen kapalı eğrilere biz izohips diyoruz arkadaşlar. Peki izobat nedir? Deniz veya göl haritalarında eşit derinlikteki yerlerden geçirilen eğriye de izobat diyoruz arkadaşlar. Şimdi izohipslerin özelliklerini teker teker ele alalım. İzohipsler hiçbir zaman birbirini kesmezler arkadaşlar. Ve bir eğri üzerindeki bütün noktaların yükseltisi de aynı zamanda aynı olur. Şuradaki alan gibi. Burası yüz metre ise arkadaşlar aynı eğri üzerinde yer alan şu noktada da ne olacaktır? Tabii ki yükseltisi aynı olacaktır. Gelelim diğer özelliğimize arkadaşlar. İzohips aralık değeri. Biz izohips aralık değeri ne diyoruz? Ekvidistans değeri diyoruz aynı zamanda arkadaşlar. İki izohips eğrisi arasındaki yükselti farkına bakarak izohips aralık değerini bulabiliriz. Ve izohips aralık değeri her zaman her yerde aynıdır arkadaşlar. Burada ellişer ellişer gidiyorsa bu alanda da ellişer ellişer gider. Bunu da unutmayalım. İzohips aralık değeri haritanın ölçeğiyle ters orantılıdır. Bunu da unutmayalım. Eğer büyük ölçekli harita ise buradaki küçük, eğer küçük ölçekli harita ise büyük olduğunu da unutmayalım izohips aralık değerinin. İzohips yöntemiyle çizilmiş bir haritada biz kıyı çizgisini her zaman sıfır metre ile gösteririz. Çünkü deniz kıyıları her zaman sıfır metreden başlar izohips haritalarında. Dolayısıyla bir yer eğer kıyı çizgisi ise mutlaka yükseltisi sıfır olmalıdır. Ama buradaki deniz veya okyanus yazısını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ben buranın deniz veya okyanus olduğunu anlayamam. Aynı zamanda burası göl de olabilir. Gerisini bilmediğimden dolayı ve göllerin yükseltisi hiçbir zaman sıfır metreden başlamaz. elli metreden başlamaz. Bunların yükseltileri değişkendir. bin metreden bile de başlayabilir. elli metreden bile de başlayabilir arkadaşlar. O yüzden buradaki deniz ve okyanus yazısı bizim için önemlidir. Gelelim diğer özelliğimize. Eğer izohipsler sıklaşıyorsa bilin ki eğim artıyordur. Eğer izohipsler seyrekleşiyorsa şu alanda olduğu gibi bilin ki eğimin azaldığını bize ifade ediyor. Peki izohipsler sıklaşırsa hangi özellikler meydana gelir? Eğim fazlalaşır arkadaşlar. Şu alanda olduğu gibi. Akarsuların hızı artar çünkü eğim arttı biliyorsunuz. Akarsuların akış hızı artar.
Akış hızı arttığı için aşındırma gücü de artar. Dolayısıyla bu da eğimin fazla olduğuna dolayı. İzohipsler kıyılarda sıklaşıyorsa kıta sahanlığını ifade eder arkadaşlar. Kıyıdan iki yüz metre derinliğine kadar olan kısmı biz kıta sahanlığı diyoruz arkadaşlar. Eğer burada hemen kıyıda e, sıklaşıyorsa bilin ki derinlik birden artıyor demektir. Bu da e, kıyılarda kıta sahanlığının dar olduğunu ve buralarda falezlerine rastlanıldığını unutmayalım. Şimdi eğimli olan yerlerde dağa tırmanmak zordur ve zirve ile etek arasında aslında mesafe daha azdır. Fakat eğimin az olduğu yerde etek ile zirve arasındaki mesafe daha uzun olduğunu da unutmayalım. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, her izohips eğrisi kendisinden daha yüksek olan noktaları çevreler. Şurada olduğu gibi arkadaşlar sıfır metre eğrisi kıyı çizgisidir ve aslında en uzun izohips eğrisi de kıyı çizgisi olduğunu unutmayalım. Buradaki kıyı çizgisinin yükseltisi az, kendisinden daha yüksek olan, daha yüksek eğri olan yüz metreyi çevreler. yüz metre daha kendisinden daha yüksek olan iki yüz metreyi çevreler. iki yüz metrede kendisinden daha yüksek olan üç yüz metreyi çevreler. Aslında buradaki eğriler daraldıkça az, aynı zamanda yükseltinin artıni da bilelim. Şimdi çevrelerine göre çukur olan yerleri biz neyle gösteririz? Oklarla gösteririz. Eğer ok varsa bilin ki orada kapalı çukur vardır. Ve kapalı çukurlarda çukura düştüğümüzden dolayı, alçak olan noktalara indiğimizden dolayı yükseltiyi artırmıyoruz arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Azaltmamız gerekiyor. Örnek olarak elli, yüz, yüz elli, iki yüz metre olmuş bu alanda. Şimdi okun başladığı yerden bittiği yere kadar o zaman bu sefer de ne yapmamız lazım? Yükseltiyi düşürmemiz lazım. iki yüzden ne oldu? yüz elli oldu arkadaşlar. Şuradaki örneğimize bakalım. Yükseğe geldim, iki yüze geldim. Çukura düştüğüm için tekrardan kaça geldik? yüz elliye geldik. Yani aslında oklar varsa çukur vardır ve bu çukurda da yükselti artırılmaz. Tam tersine azaltılır arkadaşlar. Şimdi birbirini çevrelemeyen komşu, komşu izohipslerin yükseltisinin de aynı olduğunu unutmayalım. Şurada iki tane izohipsimiz var ve bunlar birbirini çevrelemiyor. Aynı zamanda burası iki yüz metre iken burası da iki yüz metre olur. Bunu da bilelim gençler. Şimdi boyunları biz izohipslerden nasıl anlayacağız arkadaşlar? Boyun olup olmadığını. İki tepe arasında kalan alçak noktalara biz boyun diyoruz ve boyuna dikkat edelim. Eğer boyunun bulunduğu bölgede akarsu geçmişse burası boyun değildir. Boyun olmaktan çıkmıştır, vadi olmuştur. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi vadi ve sırt da var aynı zamanda izohipslerde. Peki ben vadi ve sırtı Nasıl anlayacağım izohipslerde ya da izohips haritalarında? İkisi benzerdir arkadaşlar. En çok birbiriyle karıştırılan yer şekilleri de bunlardır. Vadi ve sırt. Ters V veya düz V şeklinde bir kere bulmamız lazım izohipslerde. Eğer buradaki V harfi ya da ters V harfinin sivri ucuna doğru yükselti artıyorsa bu vadidir arkadaşlar. Ama tam tersine bu sefer sivri ucuna doğru yükselti azalırsa bunun sırt olduğunu da unutmayalım. Yani aslında ikisinin farkı buradaki yükseltilerdir. Yükselti artıyorsa sivri ucuna doğru vadi, azalıyorsa da sırt olduğunu unutmayalım. Şimdi aynı zamanda yükseltisi beş yüz metre e, geçmeyen bu kabartlara ise tepe diyoruz arkadaşlar. Şuradaki nokta bizim tepemiz olacaktır. Eğer buraya nokta koyarsam zirve olduğunu da unutmayalım. Geldik Haliç. Haliç ne oluyor gençler? Burada gelgitin fazla olduğu yerlerde denizin kıyıya doğru ilerlemesi. Dolayısıyla kıyı çizgisinin bulunduğu yerde kıyı çizgisi vadinin içine doğru ilerlemişse biz bu alanda Haliç'in olduğunu unutmayalım. Ve Haliç ve delta'nın da aynı zamanda zıt şekiller olduğunu, bir yerde Haliç varsa delta'nın olmayacağını, delta varsa Haliç'in olmayacağını da unutmayalım. Şimdi delta'ya baktığım zaman bu sefer Haliç'in tam tersi. Kıyı çizgisi vadinin bulunduğu yerde, akarsuyun bulunduğu yerde bu sefer denize doğru ilerlemiş. Bu da burada delta olduğunun göstergesidir. Ve delta varsa aynı zamanda buralarda gelgitin olmadığını, Haliç'in de olmadığını bilelim. Geldik falize. Falizi biz nasıl anlayacağız arkadaşlar? İzohips eğrileri hemen kıyıda sıklaşmışsa birdenbire eğimin arttığını ve dikliğin oluştuğunu da unutmayalım. Dolayısıyla buralarda dalgaların kıyıya çarpıp malzeme koparacağı için falezin de oluşacağını bilelim arkadaşlar. Çağlayanlar nedir arkadaşlar? Şelaleler eğim kırıklığının bulunduğu yerlerde suyun aşağı doğru düşmesi. Peki bir yerde aynı zamanda eğim olması gerekiyorsa izohipsler hemen sıklaşması lazım akarsuyun bulunduğu yerde. Eğer akarsu üzerinde izohipsler sıklaşmışsa şelalenin de oluşacağını unutmayalım. Zirveyi de yukarıda arkadaşlar dağların yüksek kısımlarında nokta varsa ya da üçgen işareti varsa bunu da zirve ile zirve olduğunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bu izohipslerle ilgili bir örnek çözelim, pekişsin. Ondan sonra videomuzu da burada sonlandıralım. Aşağıda bir yöreye ait topografya haritası verilmiştir. Buna göre bu yöreyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. A şıkkına baktığımız zaman yörenin güneydoğusunda kapalı çukur bulunmaktadır. Yön okuna baktım. Kuzey, güney ve güneydoğusunda kapalı çukur olduğunu gördüm. O zaman A şıkkı doğru.
Bursa şıkkına baktığımız zaman K sırt üzerinde yer alır demiş arkadaşlar. Bakalım düz V ya da ters V'yi çizdim burada. Aynı zamanda bakın sivri ucuna doğru yükselti azalmış. O zaman K bölgesinin bulunduğu yer sırt üzerinde yer aldığını da unutmayalım arkadaşlar. Ceyhan şıkkına baktığımız zaman M'nin yükseltisi K'dan fazladır. Ekvidistans aralığına bakmamız lazım. Kıyı çizgisi her zaman sıfır metreydi. O zaman burası sıfırsa yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve yedi yüzün üstü arkadaşlar. Yani M noktası yedi yüz üstünde ama hangi yükselti olduğunu bilemiyoruz. sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Aslında K noktasının yükseltisinin M noktasının yükseltisinden daha fazla olduğunu gördüm. O yüzden Ceyhan şıkkının da yanlış olduğunu gördük arkadaşlar. Cevabı zaten Ceyhan. Denizli şıkkına baktığımız zaman yörenin güneybatısında delta izlerine rastlanır demiş arkadaşlar. Hemen güney batıya baktım ve burada kıyı çizgisinin vadinin akarsuyun bulunduğu yerde denize doğru ilerlediğini gördüm. Aynı zamanda buralarda delta oluştuğunu da söyleyebilirim. Yani Denizli'de doğru bir şık oldu. E şıkkına baktığımız zaman deltanın varlığı bize aynı zamanda gelgitin etkisinin az olduğunun da göstergesidir. Dolayısıyla bu da doğru bir cevabımız olacaktır. Ama dediğimiz gibi hangisinin yanlış olduğunu sorduğu için Ceyhan şıkkı yanlış oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonlandırdık. Diğer videoyu da tekrardan karşınıza gelmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.